Tarih suların yükselmesi ve çekilmesi şeklinde seyreden bir medcezirdir. iki bin onlar dünyanın değişik köşelerinde birbirinden bağımsız ve birbiri peşi sıra büyük toplumsal isyanları getirmişti. Çoğu aniden, kendiliğinden ve hiç tahmin edilemeyecek bir nedenle parlamıştı. iki bin on bir tahririni tetikleyen Tunus'ta mallarına el konan bir sokak satıcısının kendini yakmasıydı. iki bin on üçte Gezi'yi doğuran Taksim'de ağaçların kesilecek olması. Ancak bu isyan dalgasını Kahire sokaklarından Wall Street işgaline kadar genişleten şey gelir dağılımı eşitsizliği, hükümet baskısı ve özgürlüklerin daraltılmasıydı. Bir başka ortak özellik bu hareketlerin heterojen yapısıydı. Özellikle Türkiye örneğinde hükümetin ısrarla bölmeye çalıştığı bir toplum Gezi'de inadına bir aradayız mesajı verdi. Belki de tarihte ilk kez bambaşka siyasi eğilimlerden insanlar ortak eylem yaptı. Büyük çoğunluğun ilk siyasal protesto eylemiydi Gezi. Erdoğan'ın aşağılayıcı söylemi onları hızla politize etti. Kendiliğinden yeşeren bu hareketler lidersiz ve örgütsüzdü. Forumlarda ortak akılla şekillenen barışçıl eylemler karşısında ürkmüş bir devletin kontrolsüz şiddetini buldu ve kısa sürede sarkaç ters yöne döndü. Mısır'da Mübarek devrildi ama peşinden Mursi iktidarı ve askeri darbe geldi. Wall Street'in suları çekilince yerini Donald Trump iktidarı doldurdu. Gezi'nin potansiyelinden ürken Erdoğan ağır bir baskı rejimine yöneldi. Bugün yedinci yıl dönümünde Gezi eylemine baktığımızda iki şey görüyoruz. Buzdağının görünmeyen kütlesinin aniden ortaya çıkabilme ve buluşabilme potansiyelini ve o kitle örgütsüz olduğunda hızla dağılma ihtimalini. İlki iktidara ders, ikincisi bize. Kişisel bir notla bitireyim. Ben incelediğim tarihte ve yaşayabildiğim ömrümde Gezi'deki Türkiye'nin bir örneğini görmedim. Hiç o kadar ümitlenmedim. Bugün nerede yaşamak istersin diye sorsalar, Gezi'nin Türkiye'sinde derim. O güzelim düş ülkesini tarumar ettiler. Şimdi her üç gençten ikisinin ülkeyi terk edip yurt dışında yaşamak istiyor olmasına çare arıyorlar. Çare ortada. Gezi'nin dayanışma ruhunu, özgürlük iklimini ve barışçıl dayanışmasını yeniden inşa etmek.